Şimdi Erdoğan biliyorsunuz bir anayasa e, değişiklik tasarısı getirecek meclise başörtüsüyle ilgili. Hani şu gollük pas dedi ya, gol atmaya çalışıyor ya. Orada da muhalefet İYİ Parti ve C H P başta olmak üzere çok e, gerçekçi bir tavır ve e, doğru bir tavır takındı. E, gerçekten bunun yerinde bir tavır olduğunu düşünüyorum. Savunuyorum bu tutumu. Şimdi Erdoğan'ın aslında e, o yaptığı çıkışın ardından anayasa değişikliğiyle ilgili getireceği e, yasa değişikliği e, önerisinin de parlamentodan e, farklı bir sonuçta çıkma ihtimali var. Yani grubunun sayısı kadar da Erdoğan oradan onay alamayacaktır.
Çok enteresan bir iddia. Yani başörtüsüyle ilgili A K P M H P'nin anayasa önerisine A K P'liler oy vermeyecek diyorsunuz.
Kendi içerisinden de oy vermeyecek olanlar çıkacak. Ben A K P'li vekillerin psikolojisini gayet iyi biliyorum. Şimdi bunlar atılan bu fırçanın rövanşını alırlar şeyde anayasa oylaması yapılırken. Çünkü biliyorsunuz anayasa oylaması gizli yapılır ve bir perdenin arkasında yapılır. Her ne kadar bunun e, antidemokratik bir denetleme yöntemi varsa da bunu çok iyi yapamayacaktır A K P.
Ha, evet.
Ve A K P'li vekillerin bir kısmı işlerindeki kızgınlığı ve kırgınlığı burada yansıtabilirler. Sonuçlar açıklandığında göreceğiz bunu. Küçük bir e, anekdot olarak ya da not olarak e, bunu da düşmek istiyorum sizin e, kanalınız vasıtasıyla.
Teşekkürler. Şimdi, e, peki o e, anayasa değişikliği bazı A K P'liler oy vermeyecek olsa da meclisten geçebilir mi genel kuruldan? Ne düşünüyorsunuz?
Hayır zaten e, yani A K P'nin e, oyu yetmiyor. Yani M H P ile beraber oyu yetmiyor. E, referanduma gidebilmek için üç yüz altmışı bulmaları lazım. Bu şartlar altında bulma şansları yok. Benim iddiam A K P ve e, M H P milletvekili toplam sayısının da altında bir oy çıkacak oradan. Tabii muhalefet son anda altılı masa, Millet İttifakı farklı bir politik tavır benimser, benimsemez.
Hı hı.
E, onu şu anda e, konuşmak istemiyorum. O ayrı bir konu. Ama ben A K P ve M H P'li milletvekillerin önerisiyle gelen bu anayasa değişiklik tasarısının imza sayısı kadar dahi oy almayacağını, bu vekiller tarafından onaylanmayacağını düşünüyorum. A K P'lilerin psikolojisini bildiğim için bunu söylüyorum. Öte yandan Erdoğan'ın bu çıkışının da aslında A K P milletvekilleri çevresinde bir kırılmayı, bir kızgınlığı, bir darılmayı da beraberinde getireceğini öngördüğümü ifade etmek istiyorum. Zaten bunun yansımasını da gördük. Erdoğan'ın bu ikazına rağmen, hakkımı helal etmiyorum diye haykırmasına rağmen yine birçok milletvekili parlamentoya gelmedi.
Ee, şimdi Turhan Bey, ne görüyorsunuz peki? Şey, yani şimdi seçimlere yüz gün kaldı yanılmıyorsam. Ee, işte A K P milletvekilleri bu durumda, yani yarıdan fazlası işte beni listeye koymayacak, yine milletvekili olamayacağım diye bir kaygı içinde ve partiye adeta yavaş yavaş böyle baş kaldırır pozisyona girmiş. İşte an-, bazıları anayasa değişikliğine bile oy vermeyebilir diyorsunuz. Ee, bir de yüz gün sonra yapılacak, on dört Mayıs'ta yapılacak seçimi Erdoğan'ın kaybetme ihtimalini böyle baktığınızda ne görüyorsunuz? Yani nasıl bir A K P?
Bir kere şunu, şunu söyleyeyim Şaban Bey. Aslında sahada A K P yok. Büyük ölçüde e, itibar kaybetmiş, irtifa kaybetmiş, e, güven kaybetmiş ve e, sessiz toplum aslında bir anlamda Erdoğan'a ders vermeye hazırlanıyor ve hesap sormaya hazırlanıyor. Bunu net olarak görmek mümkün sahada. E, öte yandan A K P'li milletvekillerinin eskisi gibi sahada olmadıklarına tanık oluyoruz. Ne diyecekler insanların karşısına çıkıp? Esnafa gidip ne söyleyecek? Köylüye gidip ne söyleyecek? İşçiye gidip ne anlatacak? Ne söyleyecek? yirmi bir yılda ülkeyi aldık, bu hale getirdik. Söz veriyoruz, bundan sonra düzeltiyoruz mu diyecek Erdoğan'ın vizyon belgesinde anlatmaya çalıştığı gibi. Tam yirmi bir yılda ülkenin borcunu yüz kırk milyar dolardan aldık, dört yüz elli milyar dolara getirdik. Elde avuçta ne var ne yoksa sattık. Ülkenin istikbalini ipotek altına aldık. Yargıyı siyasallaştırdık. Medyayı Pravda medyası haline getirdik. Sokaklara korku saldık. Ülkeye on milyondan fazla mülteciyi doldurduk. Ama söz veriyoruz, biz bunları düzelteceğiz mi diyecekler. Söyleyecek hiçbir şeyleri yok. Toplum nezdinde de inandırıcılıkları yok. Bu itibarla geldiklerinde zaten A K P'li vekiller resmi daireleri ziyaret ediyor. Kaymakamı, belediye, işte ne varsa bazı devlet kurumlarını biraz yerel medyaya da poz verip oradan ayrılıyorlar. Bu sebeple bu kırgınlığı da ekleyecek olursak listeler açıklandığında, A K P'li vekil adayları netleştiğinde bir küskünlük daha beraberinde gelecek ve sahaya sürdükleri yeni adaylarla bekledikleri sonucu da alamayacaklar. Ben altılı masadan bundan sonra eğer ciddi bir hata olmazsa
Hı hı.
A K P'nin ipi göğüsleyeceğini asla ve asla zannetmiyorum. Hiç şansı yok. Yeter ki altılı masa bir hata yapmasın.
Şimdi tam da dananın kuyruğu orada kopuyor Turhan Bey. Şimdi <laughs> ben biraz geç soracaktım ama siz geldiniz. Ya siz istediniz diye, diye soruyorum bize altılı masa.
Peki.
<laughs> Şimdi <laughs> ya altılı masada böyle bir kriz mi desek, bir tartışma mı desek, görüş ayrılığı mı desek? Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu aday olmak istiyor. İYİ Parti'de kurumsal olarak örgütleriyle birlikte ve Sayın Akşener'den işte il başkanına kadar, mesela Hatay İl Başkanı, <laughs> e, Kemal Bey'in adaylığını riskli buluyor. Şimdi sizle konuşurken burada yazan izleyicilerimizin de pek çoğu ne olur işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını engelleyin diye yazıyorlar. Yani yazanlar var. Kemal Bey'i destekleyenler de var. Ama Kemal Bey'in adaylığını engelleyin, seçimi kaybetmeyelim diye kaygıyla sizin duruşunuzu destekleyen izleyicilerimiz de var. Ne olacak? Buyurun.
Şimdi bir kere masada bir kriz yok Şaban Bey. Önce onun altını çizeyim. Yani e, böyle bir şey yansıtılıyor dışarıya ama e, Türkiye buna alışması lazım. Farklı görüşlerin bir araya geldiği bir harmoni var o masada. Masayı bağlayan şey e, aylık yapmış olduğu toplantılardan ortaya çıkan deklarasyonlardır. Öte yandan anayasa değişiklik tasarısıdır. Hepsinin e, altında imzası var bu tasarının. Öte yandan bununla beraber e, açıklanmış olan bir mutabakat metni ki gerçekten tarihi bir metindir. Siz de incelediniz, konuştunuz, takip ettim sizleri.
Evet, evet, evet.
iki bin üç yüz civarında, üç yüz civarında bir maddeyle, çözüm önerisiyle Türkiye'nin bütün sorunları teker teker irdelenmiş ve nasıl çözüleceğine dair bir vaatler zinciri ortaya konmuş ve seçime gitmeden, yani bir araya gelmiş bu Millet İttifakı seçime gitmeden dünyada örneği az rastlanır şekilde topluma bir taahhütte bulunmuş.
Hakikaten dört dörtlük bir metin. Türkiye'yi gerçekten toparlayacak bir metin.
Biz ülkeyi bu şekilde yöneteceğiz demiş. Ve bakın çok farklı görüşlerden olmalarına rağmen altı lider bunun altına imza atmış ve bir koalisyon kültürünü, bir uzlaşı kültürünü, beraber olma, ortak hareket etme ve Türkiye'nin dertlerine ortak çözüm üretme kültürünü oraya yansıtmış. Bu çok önemli. Evet. E, tabii takdir edersiniz ki her birimiz ayrı siyasi partileriz. Hepimizin farklı politikaları var, farklı çözüm önerileri var, parti programları farklı, dünyaya bakışımız farklı, Türkiye'ye bakışımız farklı, ekiplerimiz farklı, deneyimlerimiz farklı. Zaman zaman değişik görüşler çıkacaktır hepimizden. Bu çok normal ama bizi bağlayan Altılı Masa'nın toplantı metinleridir. Anayasa değişiklik tasarısıdır ve bununla beraber en son ortaya konmuş olan bu mutabakat metnidir. Bunlar bizi bağlar. Bunlara bakmak lazım. Öte yandan zaman zaman duyulan bu farklı sesleri bence demokrasinin zenginliği olarak görmek lazım, algılamak lazım. Fakat bununla beraber toplumun kaygılarının da farkındayız. Yani buna benzer kaygılar bize de çok intikal ediyor. Aman kazanılacak bir seçime gidilsin, aman aday mutlaka kazanacak bir aday olsun, aman artık bizi bunlardan kurtarın diye sırtımıza büyük sorumluluk yüklüyor toplum. Bunun farkındayız. İşte o sebeple dedim, altılı masanın hata yapmaması lazım. Ve bundan sonra önümüzde bir tek e, konu var, o da Cumhurbaşkanlığı adaylığı. Adaylıktan sonra zaten sahaya çıkılacak ve hepimiz omuz omuza kapı kapı dolaşıp çalışacağız. İnsanlara doğruları anlatacağız. Bugüne kadar yaşanmış olanları anlatacağız ve çözüm önerilerimizi paylaşacağız ve ipi göğüsleyeceğiz Şaban Bey.
İYİ Parti kazanacak aday e, noktasında duruyor diyorsunuz.
Bakın çok önemli bu Şaban Bey. Ee, başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere, Sayın Akşener olmak üzere bütün parti yöneticileri bu hassasiyetin altını çiziyorlar ve bütün diğer liderlerin fa-, liderlerden farklı olarak Sayın Akşener bir e, feragat, fedakarlık demiyor kendi ifadesiyle, bir feragat e, süreci başlattı.
Hı hı.
Dedi ki ben aday olmayacağım. Bu çok önemli bir duruştur. Halbuki hepimizin gönlündeki aday Sayın Akşener'dir. Bunu söyleyeyim. Her yerde söylüyoruz bunu. E, bir kere daha altını çizeyim. Bana göre şu anda Türkiye'de ipi göğüsleyebilecek en güçlü aday kendisidir. Ve e, o süreci en başarılı şekilde yönetebilecek olan lider Sayın Akşener'dir. Ancak kendisi ben feragat ediyorum. Türkiye çok kritik bir aşamada. Şu anda Türkiye'nin istikbali, Türkiye'nin geleceği her şeyden önemli. Ve biz el birliğiyle doğru bir adayla bu seçime gideceğiz ve bu ucube sistemden, bu tek adam rejiminden kurtulacağız diyor ve biz de bu görüşün etrafında kenetlendik, kendisine desteğimiz tam. Hep beraber bu süreci birlikte sağlıklı bir şekilde yöneteceğiz. Ama takdir edersiniz ki sokaktaki insanın artık bizi bunlardan kurtarın yeter diyerek omuzlarımıza yüklediği sorumluluğun da farkındayız. Yani sizin de görüşlerinizi kabaca tahmin ediyorum. Siz istemiyor musunuz bu A K P döneminden kurtulmayı? Bu yirmi bir yıllık ucube sistemden, tek adam rejiminden kurtulmayı istemiyor musunuz?
Kesinlikle istemez olur muyuz Turhan Bey?
Hepimiz istiyoruz. Yorulduk çünkü. Bütün Türkiye yoruldu.
Evet, evet. Ya, Türk, bütün Türkiye ona kilitlenmiş durumda. Şimdi bu Sayın Akşener'in önceki gün e, attığı bir tweet, e, işte yarınki grup toplantısı diyor. Dünkü grup toplantısının duyurusunu yapıyor. Salı günü attığı bir tweet. E, tabii bunu grupta da, da biraz daha açtı bu laflarını.
Evet.
Kişisel hırslara takılıp ülkemizi yoranlara, koltuk sevdasına kapılıp milletimizi görmezden gelenlere feda edemeyiz geleceğimizi diyor. Ve e, ya kazanacak aday vurgusu yapıyor. E, Hani kimse diyor kendi siyasi istikbali için, koltuk sevdası için bu sürecin önünü tıkamasın. E, ya burada onlar yazmıyor da gruptaki konuşmasında bu söylediklerim var. Ümit belki bulursa onu getirir grup konuşmasından benzer sözleri. Şimdi burada bu hedefleri şey, Sayın Akşener'in bu açıklamaları işte kimileri işte Kemal Kılıçdaroğlu'na söylüyor. Bak ısrar etme kardeşim, kazanacak, kazanamıyorsun. Yani koltuk hırsında, koltuk hırsından vazgeç diye e, yorumladı. Kimileri de yo Erdoğan'a söylüyor bunu dediler. Kime, kime söyledi?
Aslında e, bu söz ya da bu ifade biçimi e, Sayın Akşener'in hassasiyetini yansıtıyor.
Ortaya.
Bu konuda ne kadar samimi olduğunu, ne kadar özverili olduğunu, sorumluluğunun ne kadar farkında olduğunu anlatıyor bu sözler ve herkese söylenmiş sözler.
Hı hı.
Bütün Türkiye'ye söylenmiş sözler.
Hı hı.
Bugün biz e, bir parti kaygısıyla hareket etmiyoruz. Bugün biz siyasi heveslerle hareket etmiyoruz. Türkiye sorumluluğuyla hareket ediyoruz.
Ve yüzüncü yılda, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında çok önemli tarihi seçimlere gidiyoruz. Ümitlerini kaybetmiş gençler var bu ülkede. Akşam yatağa aç giren çocuklar var. Akşam beşten sonra pazar yerine gidip nafakasını, rızkını toplamaya çalışan anneler var. İstikbalini yurt dışında arayan insanlar var. İşte bu sebeple biz önce Türkiye diyoruz. Burada hiç kimsenin ne koltuk, ne kişisel ihtiras, ne kişisel beklentiyle hareket etmemesi lazım. Ve bunun da en bariz örneğini, en güçlü örneğini çok ciddi bir duruş sergileyerek, karakter sergileyerek Sayın Akşener ortaya koydu ve dedi ki ben feragat ediyorum. Ben bu konuda kişisel bir ihtirasa sahip değilim. Ülkem her şeyden önce gelir. Seçilecek adayı belirleyelim, etrafında kenetlenelim ve bu ülkeyi, Türkiye'yi bu ucube sistemden kurtaralım. Dolayısıyla buradaki mesaj aslında bütün Türkiye'ye verilen bir mesaj.
Yani bütün Türkiye'ye iktidarıyla, muhalefetiyle, ha, kamuoyuyla e, kim hak ediyorsa yani ya da işte kim üzerine alıyorsa, kim Sayın Akşener'in söylediği o kapsama giriyorsa kişisel hırs, koltuk sevdası vesaire hepsine de söylenmiş bir laf diyorsunuz.
Evet.
Ya şimdi Ümit, bugün Bir Gün Gazetesi'nin manşetini getirebilir misin Ümit?
Evet.
Bir Gün Gazetesi'nin bugünkü manşeti. Turhan Bey, şimdi diyorsunuz ya yoksulluk falan. Aile Bir Gün Gazetesi'nin bugünkü manşeti ya korkunç bir şey. Şu haberin printi şimdi e, Ümit de getirecek ekrana bulursa. E, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık iki bin yirmi üç yılı bütçe sunuş konuşmasında, yani Aralık ayında yaptığı konuşmayı Bir Gün Gazetesi bugün haberleştirmiş. Diyor ki, yani bakanın açıklamaları, iki bin yirmi iki yılında seksen dört nokta altı milyonluk Türkiye nüfusunun altmış milyonu altmış milyonu ekonomik ve sosyal yardım alabilmek için bütünleşik sosyal yardım bilgi sistemi ne kayıt yaptırdı diyor. Nüfusun altmış milyonu işte geldi. altmış milyon yoksul yarattı A K P. Ve bunu bakanın, yani Erdoğan'ın bakanı Aralık ayında söylüyor. Korkunç bir rakam. Ee, ama Turhan Bey, bir taraftan da bakıyoruz A K P hala yüzde otuzla otuz yedi arasında, yani değişik kamuoyu şirketlerine göre oy oranına sahip. Yani birinci parti görünüyor anketlerde. Yani nedir bu? Bu hakikaten nasıl yorumlamak lazım? Seçenek mi yok? Millet mi çaresiz? Millet hani A K P'den vazgeçecek ama hani daha iyisi mi yok? C H P, İYİ Parti. Gerçi İYİ Parti de yirmileri gösteriyor ankette. Hani İYİ Parti'de çok ciddi bir yükseliş var.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde maalesef
E, ederim. Aslında çok önemli bir soru bu Şaban Bey. Niye böyle oluyor sorusunun e, birkaç tane yanıtı var. E, birincisi, toplum aslında yirmi bir yıllık bu baskıcı tek adam rejiminden dolayı gerçekten yılmış durumda. Ve Türkiye'de bir korku atmosferi var, bir korku iklimi var. Tabanda karşılaştığım, sahada görüştüğüm, hala A K P üyesi olan bir sürü insan var ve oy vermeyeceğiz diyorlar. Hatta cesaret gösteren bazılarını da ben sosyal medyamdan yayınladım. A K P üyesiyim ama vermeyeceğim, çocuğum şurada, işte işim var vesaire diyor.
Hı hı.
Fakat toplumda A K P'ye ders vermek için çok ciddi bir kararlılık var. Bu itibarla anket firmaları bu seçimlerde çok yanılacak Şaban Bey. Çünkü bu korku atmosferinde yirmi bir yıllık tek adam rejiminde yapılan bilimsel çalışmalar çok da gerçeği yansıtmıyor olabilir. Birinci söylemek istediğim bu. İkincisi, A K P eline geçirmiş olduğu medya gücüyle, işte iletişim başkanlığı marifetiyle, sosyal medya marifetiyle hepimiz geçtiğimiz günlerde konuştuk. Bir troll ordusuyla bir dezenformasyon bombardımanına tabi tuttu toplumu. Bu da sebeplerden bir tanesi. Ancak şunu söyleyeyim, anketler e, ilk defa bu kadar ciddi yanıldıkları bir dönemi yaşayacaklar. Çünkü toplum e, bu dönemi e, farklı algılıyor, farklı değerlendiriyor. Ve e, Türk milletinin feraseti e, sandıklarda kendisini gösterecek. Bu itibarla bu anketler evet saygındır, e, önemsiyorum, e, takdir ediyorum bu çalışmaların hepsini. Ama öte yandan e, insanların bu korku atmosferinde çok da fazla e, yüreğini açamadıklarını, e, gerçeği söyleyemediklerini de kabul etmek lazım. Seçim atmosferinde süreç daha da çok değişecek. Ben özellikle İYİ Parti'nin ciddi bir yükseliş trendinde olduğunu görüyorum. Bu on yediler, on sekizler hakikaten bizi temsil etmiyor. Sahaya çıktığımız zaman inanılmaz bir ilgi ve alakayla karşılaşıyorum. Bunu lütfen bilim adamı kimliğimle rasyonel olarak konuştuğumu kabul edin. Yani burada bir partizanlık tutumu içerisinde söylemiyorum bunları. Saha çalışmalarımızı partimizin amblemli, logolu, giydirmeli araçlarıyla yapıyoruz. İnan yoldan geçen bütün araçlar kornalarıyla selam veriyor. Sokağa çıktığımızda insanlar etrafımızı dolduruyorlar. Herkes şikayetini açık yüreklilikle ifade ediyor. Desteğini açık yüreklilikle ifade ediyor. O bakımdan önümüzdeki dönem tarihi bir dönem olacak ve anket firmaları büyük ölçüde yanılacak. Ha, A K P'nin gücü yok mu? Evet var. Bunu kabul etmek lazım. altmış milyon fakir Türkiye'de ve e, işte sosyal yardım için başvuran insandan bahsediliyor. Şu anda on iki milyon civarında e, A K P'nin yardım yaptığı bir kitle var. E, bunu göz ardı etmemek lazım. Maalesef, maalesef A K P insanları zenginleştirmek yerine, insanları ekonomik olarak güçlendirmek yerine sadaka kültürüyle ve yolsuzluk batağına batmış bir e, rant kültürüyle, bir beton kültürüyle Türkiye'yi yirmi yılda bu hale getirdi. yüz kırk milyar dolar borç, dört yüz elli milyar dolar borca geldi ve Türk insanı şu anda ekonomik krizin pençesinde inim inim inliyor. Ve bunun kısa vadeli düzelme şansı da yok ve bu A K P mantığıyla rehabilite olma şansı da yok.
Evet. Turhan Bey, bu arada Berrin Hanım, kendisi inşallah yine yanlış söylemiyorumdur Berrin Hanım. Kendisi Almanya'da. E, ya seni çok seviyoruz Operatör Doktor Turhan Çömez Hocam. Sonuna kadar güveniyoruz size diye size bir mesaj.
Teşekkür ederim. İnanın hepinizin güvenine layık olmak için elimden geleni yapacağım. Biz de sizleri çok seviyoruz. Bütün derdimiz, bütün çabamız, bütün mücadelemiz bu güzel ülkede, dünyanın en güzel coğrafyasında insanlar huzur içerisinde yaşasınlar. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, hangi etnik gruba ait olursa olsun, hangi inanca sahip olursa olsun, hangi siyasi partinin temsilcisi ya da e, takipçisi olursa olsun, herkesin eşit ve birinci sınıf bir vatandaş olarak mutlu, huzurlu, güvenli yaşadığı, refah içerisinde yaşadığı bir Türkiye olsun istiyoruz. İnsanlar demokratik bir ülkede yaşasın istiyoruz. Eşit şartlarda yaşasın istiyoruz. Kimse yatağa karnı aç girmesin istiyoruz. Mahkemeye gittiklerinde acaba bize nasıl davranırlar? Acaba arkasında birileri olanlar bizim hakkımızı alır mı diye korkmasınlar istiyoruz. Hastaneye gittiklerinde sıra beklemesinler istiyoruz. Pazara gittiklerinde yavrularının istedikleri şeyi görüp bugün paramız yok acaba nasıl alırız diye endişe etmesinler istiyoruz. Bu ülkenin zenginliği burada kalsın istiyoruz. Bu ülkenin zenginliğini alanlar, bu ülkenin istikbalini alanlar, bu ülkenin zenginliğinden istifade edenler o parayı Türkiye'de bıraksın istiyoruz. Az önce bahsettiğiniz alıp yurt dışlarına götürmesin istiyoruz. Yavrularımızın umudu hayali Türkiye'de olsun istiyoruz. İnsanlar Türkiye'deki geleceklerinden korkmasın istiyoruz. Herkes dostça, kardeşçe, huzur içerisinde hangi görüşe sahip olursa olsun, hangi inanca ve anlayışa sahip olursa olsun, güven içerisinde, huzur içerisinde yaşasın istiyoruz. Bunun da temel yolu demokrasinin kurum ve kurallarının tam olarak uygulanmasından geçiyor.
Evet, şimdi ya inşallah inşallah bunlar başarılır tabii ama muhalefetteki bu şeyler e, hani e, adaylık tartışmaları, onu da söylemem lazım Turhan Bey. E, maalesef.
Çok haklısınız ama lütfen şunun altını da çizmeme müsaade edin. Kemal Bey'in deklare edilmiş bir adaylığı yok şu anda. Ve masada Cumhurbaşkanı adayının nasıl olması gerektiğinin konuşulması dışında bir isim tartışması henüz olmadı. Tabii haklı olarak toplum artık bunaldı, yoruldu. Bir an önce <laughs> aday ortaya çıksın ve insanlar o heyecanı yaşasın istiyorlar. Bunu da saygıyla karşılıyoruz ama önümüzde dört aya yakın bir süre var, yüz günden fazla bir süre var ve bu süre içerisinde zaten zamanı içerisinde bu aday ortaya çıkacak ve bu aday Türkiye'nin yeni Cumhurbaşkanı olacak ve kazanacak bir adayla biz yolumuza devam edeceğiz. Ama bu hassasiyeti, bu kaygıyı, bu endişeyi, bu eleştiriyi inanın samimiyetimle anlıyorum, saygı da duyuyorum.